Kireçburnu'dayız. Fatmagül'ün Kerim'i Engin Akyürek yemekten çıkıyor.
Fatmagül.
Merhaba efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Az önce yudumladığı içki gevşemeyi sağlamış. Hiç konuşmayan adam konuşuyor.
Neler yapıyorsunuz? Dizi nasıl geçiyor efendim?
İyi vallahi, yoğun gidiyor.
En nihayet Fatmagül'le yarım yamalak da olsa öpüştüler. Seyirci de rahatladı. İki sezondur bu anı bekliyordu izleyenler.
Beklenen öpücük de gerçekleşti artık. İki sene bekledi izleyenler.
Bekleyecekler, yapacak bir şey.
Normal hayat...
Engin Akyürek genç kızların sevgilisi.
Hiç öpüşmemiş gibi mi davranacağız?
Kerim yakışıklı olduğu kadar çekingen de.
İyi geceler.
İyi geceler.
Acaba?
Normal hayatta da bu kadar utangaç mısınız efendim?
İyi akşamlar.
Acele edince arkadaşını unutuyor.
Yok lan, nereye gidiyorsun?
Dizide eşini canlandıran BerenSaat'le
Fatmagül bak, lütfen konuşalım. Aramızda bir gerginlik olsun istemiyorum.
gerçekte arası iyi değilmiş.
Dışarıda küs olduğunu söyleniyor ama doğru mu? Abi konuşma.
Gidiyor.
Peki abi, iyi akşamlar.
Dirty bit.